Herkese selam, ben Melis. Hepiniz yeniden YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte böyle yılbaşı ağacı kuracağız arkadaşımla birlikte. Ama öncesinde bu yılbaşı ağacını süslemek için ve böyle minik ev dokunuşları için neler aldım onları bir paylaşmak istedim. Hazır daha Aralık ayının başındayken belki sizlere de fikir olur. Fiyatlarını, görünüşlerini beğendiğiniz ürünleri siz de hala mağazalarda mevcutken almak istersiniz. O zaman hemen videomuza başlayalım. Öncelikle ben yılbaşı ağacımı böyle daha bir gold kırmızı temalı süslemek istedim. Çünkü evimde de böyle hafif gold pirinç detaylı dokunuşlar olduğu için daha uyum sağlar diye düşündüm. Bir tık da yılbaşı ruhu kaçmasın diye kırmızı detaylar eklemek istiyorum. Onun için genel olarak aldığım süslerin çoğu gold ağırlıklı. Bunu da en baştan belirtmiş olayım. Önce şöyle yanımda yapmış olduğum kocaman bir kutu yılbaşı süsü var. Ben bunu Migros'tan aldım. Şu an Migros'larda gerçekten güzel bir indirim mevcut. Ben bu fazlasıyla içinde parça bulunan, yani kaç adet olduğu yazmıyor ama zannediyorum 40 küsür parça gold, içinde böyle kozalaklar, mat ve parlak renklerde yılbaşı ağaçları, mantarlar ve onun harici bildiğimiz standart top şeklindeki süslerin bulunduğu bir kutu. Bunu 150 liraya Migros'lardan alabilirsiniz ve bunun bir sürü rengi mevcut. Siz ağacınızı hangi renkte süslemek istiyorsanız bordosu, kırmızısı, yeşili, mavisi, gümüşü, hepsi mevcut dediğim gibi. Sizin zevkiniz hangisinden yanaysa böyle bir kutu alabilirsiniz. Sonrasında bir de Migros'tan şöyle tatlı bir yılbaşı yıldızı aldım. Ağaç tepesine koymalık. Böyle hem ağacınızı daha büyük, daha uzun gösteriyor olduğundan hem de bu böyle şurada gördüğünüz gibi, yani bilemiyorum şu an ışık da olduğu için yansıma yapıyor olabilir. Işıklı bir yıldız çam ağacımızın tepesine takmak için. Bu da gold benimkisi ve ledli aynı zamanda. Bunu da 150 liraya aldım. Bu arada belirtmek isterim ki bunların içerisinden pil çıkmıyor. Ayrıca bu iri pillerden AA8 yazan pillerden alabilirsiniz çalıştırmak için. Sonra şöyle karışık olarak yapmış olduğum bir alışveriş var. Poşetlerde duruyorlar. Ben çıktıkça size nereden aldığımı söylüyor olurum. Şöyle peluş bir kırlent aldım. Bunu öncelikle ilk amacım olarak yılbaşı ağacımın altına koyacağım. Yani böyle hani kürk gibi kullanmayı düşünüyorum. Bunu English Home'dan aldım. Bunun fiyatı 130 liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bunun farklı renkleri de var ama ben böyle yılbaşı ağacının altında beyaz rengini daha çok sevdiğim için beyaz tercih etmek istedim. Siz yine dediğim gibi zevkinize göre alabilirsiniz. Sonrasında LC Waikiki'den yapmış olduğumuz bir alışveriş var.
Bu arada o kırlent 140 liraymış. Yeniden güncelleme yapayım. Çünkü fişini buldum. 130 demiştim. LC Waikiki'de çok güzel. Yani daha doğrusu LC Home'da çok güzel yılbaşı ürünleri mevcuttu. Bence eğer böyle yılbaşı temasını seviyorsanız mutlaka bakın derim. Benim gerçekten çok hoşuma gitti. Hem renk uyumları hem ürün kaliteleri fiyatlarına ve performanslarına oranla oldukça yüksekti. Ben mesela şöyle bir mutfağım için el havlusu aldım. Şöyle şurasında çok tatlı yılbaşı için süslenmiş bir kedicik mevcut. Bunun yeşilini tercih ettim. Bunun fiyatı da 40 liraydı. Sonrasında bir tane daha şöyle ikili set olarak havlu aldım. Bir tarafında şöyle fındık kıran mevcut. Beyaz üzerine bir fındık kıran deseni yapmışlar. Bir tarafında da kırmızı düz bir havlu. Bunun da ikili fiyatı yanlış hatırlamıyorsam 60 liraydı. Sonrasında şöyle şeyler vardı. İçine çatal bıçak koyabileceğiniz böyle mendil tarzında çok güzel çatal kaşık bıçaklık. Üzerinde yine fındık kıran deseninin olduğu bir kalıp vardı. Bunların tanesi 30 liraydı. Ben iki tane almak istedim. Yusuf'la bana aldım. Şöyle ikincisi de bu şekilde. Gerçekten renkleri ve dokunuşları çok güzel. Aklınızda bulunsun. Yani eğer yılbaşını arkadaşlarınızla geçirmek istiyorsanız böyle bir dörtlü altılı set de yapabilirsiniz. Benim çok hoşuma gittiler. Mutfağımda da çok güzel duracağını düşünüyorum. Sonrasında onların altına şöyle mutfağım için minik bir runner aldım. Şöyle şurasında da Home yazıyor ve üstünde böyle çok güzel bir yılbaşı süsü var. Arka tabanı gri tonunda. Üstündeki süsler kırmızı ve yeşil temalı. Bunun üzerine de işte şu çatal kaşık bıçaklama koyacağım. Hepsi tam bir takım olacak. Bu arada bunun ölçüleri şu ebatı 45 santim. Uzunluğu ise 120. Yani benim masamı ortadan tam kaplayacak gibi duruyor. Öyle ölçüp gitmiştim. Bu arada bunun fiyatı bence bir runner fiyatına göre oldukça uygun. 80 liraya düşmüş. Eğer böyle bir şey arayışınız varsa LC Home'a bakabilirsiniz. Bir de banyom için bir havlu aldım. Şöyle şurasında böyle yılbaşı paketleriyle süslenmiş bir arabacık var. Bunu yeşil tercih etmek istedim. Çünkü böyle hem yeşil hem kırmızıyı kullanmak istedim evimde doğrusu. Biraz daha mutfağım kırmızı ağırlıklı olacak gibi duruyor. Ama en azından banyom zaten orijinalinde gri ağırlıklı bir banyo. Gri ve ağaç temalı. Şimdi de böyle bir tık yeşil dokunuşlarla orayı da yılbaşına hazırlamak istedim. Bu arada dokunuşları çok güzel havluların. Bu da indirimde 50 lira. Yani %50 indirim var bunlarda. 100 liradan 50 liraya düşmüş. Ve en son olarak yılbaşı ağacımın altına koymak için şöyle fındık kıran desenli bir hediye kutusu aldım, çantası kartondan. Bu da 15 lira. Etsy'den yapmış olduğum alışverişler bu şekildeydi. Sonrasında English Home'dan, eskiden bir parçam daha var. Unutmadan hemen göstereyim. Şöyle çam ağacı desenli minik led aydınlatmalardan aldım. Hatta ben pil taktım. Size de göstermiş olayım. Şöyle çalıştıralım. Şöyle yakından görebiliyorsunuzdur. Bunlar böyle TV'nizin olduğu yeri süslemek için, belki orta sehpanızın üstüne koymak için ya da böyle teras tarzı bir yeriniz varsa, hafif daha kapalı bir alanınız varsa orayı dekore etmek için bence çok güzel bir ürün. Bu da 100 liraya düşmüştü. Pardon, 90 liraya düşmüştü. Bence 90 lira için yani uzun ömürlü bir ürün. Bunları saklarsınız. Önümüzdeki yıl elbette ki hepimiz kullanırız. Sonrasında English Home'dan TV battaniyesi aldım. Böyle peluş bir battaniye istiyordum zaten. Çünkü ben TV battaniyelerini çok sık kullanıyorum kışın. Bir tane de değiştirmelik olsun istedim. Elimde yine English Home'un bir TV battaniyesi vardı. Hatta o da yılbaşı temalıydı. Üstünde işte kardan adam ve gri bir görseli vardı. Ama bu sefer daha böyle sade ama peluş bir şey almak istedim. Hem yılbaşı ruhuna uygun hem de günlük hayatta çok rahatlıkça kullanabileceğim, dokusu dokunuşu çok güzel olan bir TV battaniyesi aldım. Bu da 180 liraydı. Buna mutlaka bakın derim. İnanılmaz güzel renkleri var. Benim evim böyle daha çok krem gri ağırlıklı olduğu için, şimdi biraz da içine işte böyle yeşillikler, kırmızılıklar katacağım için yılbaşından dolayı peluş bir şey bana daha çok yakışır diye düşündüm. Ama dediğim gibi kum pembesi vardı. Çok güzel bir mor rengi vardı. Onun harici çok tatlı bir yeşili vardı. Yani bir diğer renklerde de gözüm kalmadı değil ama evime uyum sağlamayacağını düşündüğüm için sadece bu rengini aldım. Sonrasında bunları da almıştım. Bunları LC Home'dan aldım. Bu süsler çok güzel arkadaşlar. Bunlar karton üzerine şöyle tüycükler var. Umarım görebiliyorsunuzdur. Bir yılbaşı ağacı yapmışlar. Ama böyle kırmızı tüyler ve arasında da gold yıldızlar mevcut. Bunu çok beğenerek aldım. Bu 20 liraydı. Bir de aynı şekilde böyle yıldız şeklinde bir karton süs, etrafı gold simlerle kaplanmış, ortasında da geyik ve çam ağacı var. Bu da 18 liraydı. Bunlar böyle en önüne çam ağacımın en görünen yerlerine asacağım çok tatlı süsler. Bunları da bayılarak aldım. Sonrasında English Home'da şöyle bir şey buldum. Bunu ben zaten internette, online'da görmüştüm ve beğenmiştim. Yani bunu böyle kullanım amaçlıdan ziyade biraz daha dekoratif olarak aldım. Şöyle bir sanki o yılbaşı süsleri temasında bir bardak English Home'dan ve pipeti de mevcut. Bu arada bunda inanılmaz bir indirim vardı. Ben bunu 38 liraya aldım. Zaten English Home'da tüm ürünlerde %50 indirim vardı. 52 liraya düşüyordu. Bir de üzerine mutfak ürünlerinde %10 indirim olduğu için bu bana 38 liraya geldi ve çok beğenerek aldım. Bunu böyle kahve köşemde falan kullanmayı düşünüyorum.
Çünkü bakar mısınız çok tatlı duruyor ya. Tam bir yılbaşı ve 38 lira için bence kaliteli. Bundan iki tane alıp belki işte yılbaşı sofralarınızda içecek bardağı olarak da kullanabilirsiniz elbette ki. Ama ben dediğim gibi daha süs amaçlı kullanmak için aldım. Sonrasında Macro Center'dan şöyle bir hediye kutusu gibi bir şey aldım. Yani aslında bu hediye kutusu, yani bir arkadaşınıza, sevdiğiniz birine, bir iş arkadaşınıza hediye etmek için bence şahane bir kutu. Bunu çok beğendim. Ama bu Ferrero Rocher'in içinde çikolatalarının bulunmuş olduğu şöyle müzikli bir kutu. Aslında müzik kutusu gibi bir şey. Evinizde dekoratif olarak kullanabilirsiniz. Ben bunu ya salonumda ya da mutfağımda kullanmak için aldım. Çok beğendim. Üzerinde şöyle atlı kız detayları mevcut. Kendisinin tenekesinin kalitesi de çok güzel. Birazcık fiyatı pahalıydı ama dediğim gibi normal şartlarda sadece müzik kutularının fiyatı bile 350 lirayken bunun içerisinde aynı zamanda çikolata da mevcut. Yani tam birine hediye etmelik bir ürün. Ben kendime hediye etmiş oldum. Olsun. <laughs> Ama çok beğenerek aldım. Eğer yolunuz Macro Center'a düşerse bu ürüne bir bakmanızı öneririm. Gerçekten çok güzeller. Ve bugün sizlerle bu aldıklarımı kullanıyor olacağız. Şimdi yılbaşı ağacımızı kurmaya geçiyoruz. Böyle mutfağımı falan da bir dekore edeceğiz. Size en son bitmiş hallerini elbette ki çekiyor olacağım. Haydi birlikte yılbaşı ağacımı kurmaya başlayalım o zaman. Görüşüyoruz.
<laughs> İnanılmaz zorlanacağım bir aktivite olarak.
Şunları dikkat et de.
<laughs> Ağaç üstümüze devrilme.
Bir aydınlatmada bir temel bir sıkıntı oluştu ama onu yapacağız. Şunlar.
Uçlarına takıyorum değil mi ben? Geriye doğru mu takıyorum?
İstediğin şekilde tak. Fark etmez. Şu an birazcık şu vakit kaybı. Sen sus da <laughs> ben yetişeceğim sana. Ben şöyle bırakıyorum. Sen buradan. Goldlar da olacağı için ben bunları komple açmaya gönüllü oldum şu an. CV'mi de yazacağım gönüllü projelerde. <laughs>
Çok güzel. <laughs>
<laughs> LinkedIn'imde görürsünüz dostlar.
Ama bir şey değil mi? Bu inanılmaz. Sende CV'nde büyük artı.
Yılbaşlarında.
<laughs> Arkayı hiç süslemeyecekmişiz gibi.
Evet, öyle de yapmayalım. Mesela herkesin tabii sevmediği şeyler var. Sevdiği şey, sevmediklerini
<laughs> Göz ardı edin.
<laughs> oralara yolla.
Üvey evlat. <laughs> Yani şimdi böyle can alıcılar önde dursun istedim. <laughs> Ben de sana takıyorum.
Matlar güzel mesela. Hakikaten matlar.
Ama nedense en öne parlakları koymuş.
Birkaç matı sen arkaya yani olmaz. Kardeş kıskançlığı. Ya hakikaten bu çok meşakkatliymiş bu arada.
Bir şey değil mi? Bizim ağaç pavyon gibi. <laughs> Bu süsler çok oldu.
Işık yok ya, sıkıntı o.
Amcam ne bağırıyor? İşte bizim hani kendi ışığımız yeter diye.
O çam, minik çam ağaçları buraya gelecek gibi bir his.
Bana da öyle geldi abi. Aa, ayağına koysa <laughs> ben o minik çamaşırı bir şeyin ayağına koyamadıkça.
Sen onu bir koy ya artık, yeter.
Bir mutsuzluk.
Zaten pilli çalışıyor.
İstediğin yerin ayağını <laughs> Yusuf'a bağlıyormuş.
<laughs>
Yusuf'un konsepti değişti. Gold'dan çıktı çam ağacı moda. Ah. Ay çok ayağım uyuştu. Yaşlı bir kadın.
Yaşlanman kuzum.
Ay çok iğrenç olmuş burada.
Ya daha çok süsümüz var. Bence hiç acele etme. <laughs> Yapacağız.
Keyfini çıkar kızım. <laughs>
Tadını çıkar. Bundan telif yer misin?
Yok. <laughs> Sen söylediğini. <laughs> Telif atmıyorsun.
<laughs>
Esra mı? Tamam. <laughs> Allah'ım bu da bir giriyor bir girmiyor.
Nasıl bir sistem bu ya?
Ay ayağım koptu.
Bunu da şöyle. İki mat olmaz hocam. İki matı aynı kata koymuşsun. Benim bir tadım kaçtı yani Melis'ciğim.
Aynı kata mı koymuşsun?
Burada böyle bir aynı katlık var şu an. Bunu şöyle tepelere bir yerlere.
Çıkar hocam. Hocam lütfen. <laughs> Gergin stüdyoda gergin anlar yaşatmayalım.
Size de gergin anlar.
Tamam sen biraz yukarıdasın.
Güzel oldu bu arada. Seneye de inşallah süslü görürüm ben. Bana <laughs> süslü görmek nasip olur bunu.
<laughs> Göremedi.
Yusuf'la kurarsınız.
Göremedi. Yeni bir videoda buluştuk seneye. Şu paçalar biraz boş kalmış.
Paçalar, ben de oraları takviye etmeye çalışıyorum.
Bak şuraya o parlağı koyabilirsin. Bu golden şey matlar aynı olmasın diye senin hocam. Seni dinliyorum.
Şuralara bir yerlere o zaman.
<laughs>
Şu taraf da çok çiğ kaldı ya yalnız.
Boş ver.
Orada bir yoğunluk varsa buraya alabiliriz.
Yok. <laughs> Muhabbeti kesen adam.
Yok. <laughs> Tamam. Nice.
Bence şu an iyi oldu.
Bence de güzel oldu.
Bak geyiğin oraya sıkışmış zaten kafası.
Aa, skandal.
<laughs> Bunu da nereye takayım?
Bir mat.
<laughs> O benim orası.
Bu matlar. Kız daha yukarı taksana şuraya bir yere.
Allah'tan korkumaz.
Bulasın olabilir. Opsiyonel yani oradaki sözü opsiyonel olarak üretelim.
Oha bunlar fazlalık mı Esra?
Şunlara takarız. İstiyorsan.
Olur. <laughs> Aynen.
<laughs> Yani bence artmasın, kaybolur. Bu sene koyduğunu, bu sene koyduğun yoksa eksik mi çıktı kız?
İkiye niye böyle fazla? İkiye niye böyle? <laughs> Fakir dostuyum. Bilmiyorum. Yalnız hani bu süs de iyiymiş hani <laughs> böyle az sevenlere.
<laughs> Kırmızı yoğun.
<laughs> Çok daha az değeri.
Neden böyle oldu? Kayıp olmuş olabilir mi?
Esra bu kadardır. Bu kadardan fazlası bu süsleri ne yapacağız? Başımızdan aşağı mı dökeceğiz?
4 tane gold taktık. Full rose'muş. İyi bunları.
Daha fazla gold gözüküyordu.
İşte ben ona
Esra içinde bir sürü süs vardı onun.
burada kaldı ya. Burada. <laughs> Sonra vazgeçtim.
Hayır ben de. Çünkü bunda inanılmaz gold vardı diye.
Ay ilk başta bunu
Ay şoklandım çünkü şöyle bir şey <laughs> görmüştüm.
normal karşılayıp
Ve gerçekten hiç çıkmadı. Hani bu kadar kandırılmış olamam.
nasıl sakince gitti.
Var bir terslik dedim. Gittim baktım varmış hakikaten o terslik.
Arkadaşlar gold size ihtiyacı olan <laughs> varsa biz biraz fazla almışız.
<laughs> Yetmemiş. Gidip gecenin bir yarısı Migros kapanırken.
Süs aldık.
Ay ay yorulduk ayol. Böyle güzel bir süs bu.
Buralara biraz ağaç da koymak istiyorum. Şuradaki ağaç, mat ağaçlardan falan süslemek istiyorum.
Evet aynen. Bir onlara mı geçsek? Ben sıkıldım iki yıllık konseptinden.
Ben de çok <laughs> Abi şunları biraz dök. Bu parlakları mesela çok kullanmasak da olur. <laughs> Hani.
<laughs> Yok be, farklılık güzel bu arada bence. Baksana sanki bir geçiş var gibi. Öyle düşün çabuk.
Bak şu tatlıymış.
Çabuk öyle düşün.
Ha, bunun şeyi yok.
Şey yok mu? Al burada var fazladan. Kız yok mu hiçbirinde bunların?
<laughs>
Aa iyi ki. Demek ki Ikea bunu alan onu da alır diye <laughs> öngörüp fazladan.
Ikea muhtemelen iki onluk alanlar bayağı süs alır diye öngördü. Hani biz gibi böyle 1.50'liğe gece gündüz süs aramazlar diye öngörmüş olabilir.
O yüzden bir plastik bolluğu söz konusu. Wow. Şık gidiyoruz şu an.
<laughs> Şu.
Güzel, hoşuma gitti.
O ne, mantar mı?
Biberon gibi. Bunu sevmediğim için arkaya <laughs> koydum.
Ha bak. <laughs> Mantarın şunları güzel.
Ha, o güzel. Bu parlakları sevmediğim için ben arkaya attım. Sen istersen ben gittikten sonra. <laughs> Öne getirebilirsin.
Oy, bunların hepsinde arkaya. Aa, yıldızlar falan farklı şeyler. <laughs>
Bunları arkaya atıyorum ben.
Farklı şeyler takalım, gözünü seveyim.
<laughs> Keşke en başta dökseymişiz ya bu Migros'u.
Bu ne? İçinden başka şeyler de çıkıyor. Bu ne? Bir şey kırılmış.
Çam ağacına çam ağacı takalım.
Bence mantıklı.
Rajon.
Ha bak, kozalakların matı güzel.
Evet. İhtiyaç bu kozalak mı? Ben bunu üzüm sanıyordum.
Kozalak. Üzümün konuyla hiçbir ilgisi yok.
Bir tık üzüm sanki bu.
Hayır, kozalak adım kadar emin.
<laughs> Yani üzümse çam ağacında üzüm bilmiyorum.
<laughs> Migros danışma hattına yazalım.
Bana da şey geldi.
<laughs> Bağdaştıramamışsın değil mi?
Farkındayım yani ama o şey geçmedi. Bir şey çıkmış bu arada.
Oha bak.
Bunun şeyini iste.
Bu olacak bir şey değil yani. O kadar süs var ki hiç üzülemeyeceğim. <laughs> O kadar anlamsız süs fazlalığı var.
<laughs>
Hani hiç modum değil şu an.
Gerçekten kızım. Yani bir yerde de dursaymışsın <laughs> artık.
Biz, iyi de ben ne bileyim bu kadar fazla geleceğini.
Sayısı da yazmıyor. Sen de haklısın.
Yazmıyor. <laughs> Yazsa durur. <laughs> Şöyle dursun.
Ben buralara da bir şeyler koyuyorum belki senin ilgini çeker bu durum.
Oh.
<laughs> Bu taraflara.
Nerelere?
Sonuçta.
Ocağım söndü. Nasıl beladır. Allah'tan korkar.
Yalnız matlarını beğendim.
Evet, matları güzel. <laughs> Ama hep parıl parıl taktık. Evet, matları güzel deyip hiç takmamamız.
Abi çünkü çıkartmadın bazılarını. İstemedin bir. Matları güzel. En arkaya koyuyorum. <laughs>
<laughs> Dur sen hemen biraz arkada dur şöyle.
Önde yer kalmamış.
Aynen. Sen şöyle yıldızlar yan yana gelmesin çünkü yıldızlar kayar.
Durmaz yerinde.
Sonar güzel. Bir tane mant alabilir miyim varsa?
Al kuzum, her yerde var. İki yanında var. Seninmiş gibi. Bazılarını da seneye takalım.
<laughs> Büyüyünce değil mi?
<laughs> Evet.
Abi kırmızılar çok az kaldı ama tam istediğim gibi oldu diyormuş.
Evet, sen hatta bir ara kırmızı aldığın için ağlamak üzereydin.
Abi.
<laughs> Ben istemiyorum.
Hayır, yapamayacağım. Şurada bir boşluk var.
Ya Migros'un da yani bunu ya bilemedim. Bazı ürünleri şey takmaması.
Bir tane parlak çam ağacı, sen hak ettin bunu <laughs> ağaç. Hadi hadi gene iyisin. Vallahi yapmayacaktım bu kıyama. Vallahi hak ettim.
Ne şanslısın ya. Allah hak etmese bir de.
<laughs> Bir şey, şurası komple boş.
<laughs> Ben yazık, ben burada tek başıma.
Ben hani hiç göz görmeyince gönül kaldı.
Şu sevmediklerini söyle, şu mesela.
<laughs> Ben gene önlerde bir şeyler daha koyayım.
<laughs> Güzel kardeşim, buraya ekip gerekiyor. Anla gari şunu ya.
Şimdi oraya oldu mu o kardeş?
Olmadı mı? Olmadıysa değiştir, uğraşamayacağım. Ben bunları yedirmeye çalışıyorum. Koyacak hiçbir yer yok çünkü. Ay.
O bir doluluk oldu. <laughs> Bak bu gözüme bir fazla geldi.
Bir tek o.
Onu şöyle altlarda
Olur canım. Ay, şurası niye boş Melis? Hesabını ver.
Hemen şu mantarlardan.
Hesabını vereceksin.
Ne kadar ışıltılı kombin.
Parlak kozalak bana biraz saçma geldi. <laughs> Dürüst olacağım.
Bana da çam ağacının parlaklığı da biraz abartı geldi.
Onun kusurunu arkaya doğru koyacağım. <laughs> Görmeyeceğim bazı şeyleri Melis'cim.
Kusurlarımı örtmeye çalışırken ben. Oo.
<laughs> Oh my gosh. Şunu takıver. Ben yapayım istiyorsan.
Yani. <laughs> Çünkü bu son kalmış.
Bunu en arkaya atacağım zaten.
Aynen.
Salonumun son hali bu şekilde oldu. Orta sehpama şöyle o göstermiş olduğum çam ağaçlı dekoratif süsleri koydum. Geçen Ikea'da almış olduğum fanusu bu şekilde değerlendirdim. Sonra English Home'dan aldığım peluş battaniyeyi böyle salonuma bir hava katması için yaydım. Ağacımız bu şekilde. Ağacımızı çok beğendim. Altına o size bahsetmiş olduğum hediye paketini koydum. Benim o kırmızı güllerden oluşan ayıcığımı koydum. Şöyle. Benim çok içime sindi doğrusu. Bence kırmızı gold gerçekten çok hoş oldu. Yani en azından benim salonuma ben çok yakıştığını düşünüyorum. Burası da yemek masamın olduğu yer. Orada zaten gülüm duruyor. Bu şekilde umarım beğenmişsinizdir. Çam ağacımızı, salonumuzu, süslemelerimizi. Şimdi sıra mutfakta. Haydi oraya hazırlayalım. Az önce sizlere salonumun ve mutfağımın son halini gösterdim. Umarım sevmişsinizdir. Benim çok içime sindi ve çok sevdim. Özellikle de o Etsy'den almış olduğum çatal bıçak koyduğumuz işte o mendil tarzı şey bayıldım doğrusu. Bence görürseniz mutlaka bir şans verin. Yani fiyatına göre çok hoşuma gitti. Ben onu yılbaşı haricinde kullanırım. Bilmiyorum, benim içime çok sindi. Ağacımı da çok severek kurduk. Umarım sizin de keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Umarım böyle bir tık olsun uzaklaşabildiğiniz, mutlu olabildiğiniz bir video yapabilmişimdir sizler için. Eğer beni severek ve beğenerek izlediyseniz, bu videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamını istiyorsanız lütfen aşağıya yorum bırakmayı, şu anki videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kocaman öpüyorum sizi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.